Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda kısa bir şekilde LibreOffice'ten slayt hazırlamayı göstereceğim. Çok kısa bir şekilde. Siz de bunu gerek işinizle ilgili gerek dersinizle ilgili bir ödeviniz olduğunda kullanabilirsiniz. Öncelikle şablonlara girelim. Ben bunu kullanacağım, mavi Air şablonunu. Size bağlı yine o. Bu başlık sayfamız. Şuraya şöyle başlığı yukarı almak istiyorum. Hızlı bir şekilde yukarı aldım. Hemen bir şeyler yazalım. Son bir sonraki sayfamıza geçelim. Ben burada ek bir başlık kullanmak istemiyorum. Bunu kesip atıyorum, bu başlık kısmını. Burada böyle bir yerimiz var. Buraya da bir şeyler yazalım. Evet. Şimdi bu sayfa da tamam. Başka bir sayfa oluşturmak için yeni slayta sağ tık yapıp yeni slayta ya da CTRL M tuşuna basacağız. Şimdi bu slaytta da başlık istemiyorum. Buraya arka planlı bir yazı yazalım. Ben de tabi arka planı diye şey girdiğimde dosyalar kısmı kullandığım programdan dolayı size yansımıyor. Ondan dolayı direkt bildiğinizi düşünerek anlatmadan geçiyorum. Masaüstü veya indirilenlerden indirdiğiniz bir şeyi kullanabilirsiniz. Evet. Hazırladık. Şimdi F2 tuşuna basıyoruz. Şöyle F2 tuşuna basıp istediğimiz bir yerden yazıyı başlatıyoruz. Mesela ben buradan başlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu istersek böyle alıp Karakter deyip büyütebiliriz. İtalik, kalın filan da yapabiliriz. İtalik ve 24 yapalım mesela. Tamam diyelim. Bu şekilde de yazı tipini değiştirebilirsiniz. Sonra bir sayfa daha açalım. Bu sayfada da konumla ilgili tamamını resim kaplamak istiyorsun. Ya da öyle diyelim, resim koyalım bir tane. Sizin konunuza bağlı. Ben bu resmi buldum bilgisayarımda. Hızlı bir şekilde anlatmak için. Bunu hemen yerleştiriyorum. İstiyorsanız birden fazla da resim eklersiniz. Ben şu anda tek bir resim kullanacağım. Evet, bu kadar. Slaytı hazırladıktan sonra F5 tuşuyla başlatabilirsiniz. Ben tabi F5 tuşuyla başlattığımda program çalışmayacak. Siz de kaydı göremeyeceksiniz. Ondan dolayı videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.